Aa, ufak ufak. Aa. Bak.
Biri burada.
Biri de orada.
Biri burada. Biri de.
Üç tane mi?
Biri daha burada.
Üç tane mi?
Üç tane var ya.
Ne diyorsun lan? Ana.
Abi ne zannettin? Hayır bu.
Aa, adam dışarı, dışarı kaçacak şimdi.
Hayır. Yakala şunları hayır.
Balık sağlamda mı acaba ya?
Lan burada aynı.
Özcan Bey, bunları nasıl tutuyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum.
Öldü mü baba? Amca topla.
Hayır, alabalıklar nerede? Şu ana kadar hiç karşılaşmadık alabalıkla.
Balık göllerde oluyordu işte. Bunlar kara balık.
Ha.
Çeksene orayı. Nereye çekiyorsun?
Karabalık ne oluyor?
Tolga çekmesini bilmiyorsun ya böyle. Biraz ciddi çek bu işleri.
Kafası kopacak ha.
Hayır nasıl alıyorsun? Balık öyle alınmaz ki ya. Balık öyle alınmaz ki. Balık buradan alınır.
Ha.
He?
Baba diyor.
Hey. Bak balık buradan alınır dayı.
Sen de bilmiyorum olmasını.
Alınmıyor abi, boğazına kalıyor.
Alınır dayı.